Merhaba, bu haftaya başlarken kısaca piyasayı değerlendirmeye çalışacağım. Öncelikle yurt içi piyasalarda Borsa İstanbul ve Dolar T L ile başlayacağız. Ardından yurt dışı piyasalarda Euro dolardaki gelişmeler ve altın piyasasındaki son fiyatlamaları değerlendireceğim. Biraz beklenenden uzun bir video olabilir ama sonuna kadar ben izlemenizi tavsiye ederim size. Sorularınız varsa da yine yorumlar bölümüne de sorularınızı yazabilirsiniz. Öncelikle Borsa İstanbul'la başlayalım. Bu hafta yurt içi piyasalarda ekonomik takvim biraz daha sakin diyebiliriz. Ancak yapılan açıklamalar daha çok gündemi meşgul ediyor. Pazartesi günü itibariyle Trump'ın A B D ve Çin görüşmelerindeki olumlu gidişattan bahsetmesi, bununla ilgili tweet atmasıyla beraber başlangıçta Çin piyasalarındaki yukarı yönlü hareket gelişmekte olan ülkeleri de yaradı. Yani Borsa İstanbul'a da pozitif olarak yansıdığını söyleyebiliriz. Geçtiğimiz haftalarda hatırlarsanız yüz iki bin noktasına dikkat çekiyorduk. Buranın geri çekilmelerde önemli bir destek noktası olarak çalıştığını ve Borsa İstanbul'un yukarı yönlü hareketinde yeni bir hikaye, yeni bir habere ihtiyaç duyduğunu söylüyorduk ve ilk haberde A B D ve Çin arasındaki gelişmelerin olumlu olarak devam ettiğiyle geldi. Borsa İstanbul dün yüz beş bin seviyesinin üzerinde test etti. Şu anda da yüz dört bin beş yüzler üzerinde hareket ediyor. Geri çekilmelerde yine yüz üç bin ve yüz iki bin noktalarını takip edeceğiz. Burada bankacılık sektörüyle ilgili yukarı yönlü bir hareket var ama diğer taraftan Moody's'in de yapmış olduğu bankacılık sektörüyle ilgili uyarıları da dikkate almamız gerekiyor. Dün yine pazartesi günü Sayın Berat Albayrak'ın bankacılık sektörü, krediler ve KOBİ'lerle ilgili açıklamaları vardı. Berat Albayrak önümüzdeki dönemde ikinci çeyrekten itibaren de Türkiye ekonomisinin toparlanacağından bahsetti. Borsa İstanbul'a baktığımızda yüz dört bin üzerinde tutunmaya devam ettiği sürece yüz altı bin beş yüzleri deneyebilir ama sadece bu haberlerle hareket ettiğini söylemek de doğru olacaktır. Dolar T L dün hafta başından itibaren çok fazla hareket etmedi. Yine diğer videolarda hatırlayacağınız gibi beş otuz bir noktasını pivot noktası olarak belirlemiştik. Ve daha çok geçtiğimiz hafta beş otuz bir seviyesinin üstünde hareket etti. Peki bu hafta A B D tarafından ya da doları etkileyebilecek, dolar T L'yi etkileyebilecek neler var? Salı günü bu akşam Fed Başkanı Powell'ın bir sunumu gerçekleşecek. Önceki dönemlerde, önceki haftalarda yapılan açıklamalarda Fed'in biraz daha güvercin tutumu söz konusuydu. Yine bilanço küçültmelerinden bahsetmişti. Bakalım burada Fed Başkanı ne diyecek? Bu çok önemli. Yine yirmi yedi ve yirmi sekiz Şubat tarihlerinde Trump ve Kuzey Kore liderinin görüşmesi olacak. Şimdi burada önceki yine açıklamalardan da hatırlayacaksınız. Trump biraz daha doğaçlama konuştuğu için bundan sonraki dönemde her adımına dikkat etmemiz gerekiyor. Hatta OPEC ile ilgili, yani petrol fiyatları ile ilgili de son bir tweet'i vardı. Sonrasında da petrol fiyatlarındaki hareketlenmeyi de başka bir videoda yine değerlendiririz. Dolar T L'ye bakalım. beş otuz bir seviyesinin geçilmesiyle beraber beş otuz yedi ve beş kırk bir noktaları bizim için önemli olacak. Geri çekilmelerde de yine beş yirmi yedi ve beş yirmi iki noktasını takip ediyor olacağız.
E, ama son dönemde biraz daha dar bir bantta hareket ettiğini söyleyebiliriz dolar T L'nin e, ve sıkışmaya başladı. Bu sıkışma eğer dolar e, kaynaklı, yani dolar pozitif olarak gerçekleşirse beş otuz birin üstüne atma potansiyelinin daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Avrupa'ya bakalım bir de. Avrupa'da işler istenildiği gibi gitmiyor. Hem ekonomik verilerin beklentilerden kötü gelmesi hem de Brexit ile ilgili gelişmelerin e, belirsizliğinin devam ediyor olması Euro'nun diğer para birimleri karşısında, özellikle dolar karşısında değer kaybetmesine sebep oluyor. Gelişmelerde yirmi dokuz Mart'tan sonraki iki ay daha uzatılacağıyla ilgili gelişmeler var Brexit'in. Ee, ve diğer taraftan Theresa May'in açıklamaları var. Burada parlamentoyu ikna edeceğini e, belirtiyor ama diğer Avrupa Birliği üyelerine baktığımızda da e, ötelenmesinin, yani yirmi dokuz Mart'tan sonraki bir tarihe ertelenmesinin daha e, doğru olacağını da söylüyorlar. E, bu yüzden Euro dolar paritesi bir on üç seksen pivot noktasına yaklaştıkça satış baskısıyla karşılaşıyor. Yukarı yönlü hareketlerde bir on dört altmış var önemli e, satış baskısıyla karşılaşacak nokta. Geri çekilmelerde bizim takip ettiğimiz bir on üç ve bir on iki altmışlar önemli. bir on iki altmışların kırılmasıyla beraber çünkü bir on bir elliye kadar geri çekilme olabilir. Bu yüzden eğer F X piyasasında ya da VİOP'ta Euro dolarda işlem yapıyorsanız yukarı yönlü hareketlere gittikçe biraz e, satış olarak değerlendirebilirsiniz. Altına bakalım son olarak da altın ons fiyatına. E, Şubat ayı içerisinde otuz dolarlık bir hareketle bin üç yüz kırkların üzerine çıkmıştı. E, bu yıl içerisinde bin üç yüz altmış beş ve üzerinde test etme olasılığı yüksek. E, geçtiğimiz yılda e, yaşanan siyasi ve politik gelişmeler küresel çaptaki e, krizlerden çok fazla etkilenmedi ama e, bunun etkilerinin yavaş yavaş altın piyasasına, altının fiyatına yansıdığını görüyoruz. E, şu anda bin üç yüz yirmi ikilerde hareket ediyor. bin üç yüz on beş ve bin üç yüz beş noktasının üzerinde kaldığı sürece altında yukarı yönlü hareketi beklemek e, normal olacaktır. Ve yukarıda bizi bekleyen bin üç yüz kırk dört, e, bin üç yüz kırk yedi ve bin üç yüz elli beş noktaları direnç olarak karşımıza çıkıyor. E, bundan sonraki dönemde hem Trump'ın yapacağı e, açıklamalar hem de e, Venezuela ile ilgili gelişmeler, diğer taraftan da küresel piyasalardaki hareketlilik altının yukarı yönlü gitmesine destek olacaktır diye düşünüyorum. Diğer piyasalarla ilgili sorularınız varsa sizler de yorum bölümüne yazabilirsiniz. Etrafınızda da eğer piyasayla ilgilenen arkadaşlarınız varsa bu videoları kendileriyle paylaşabilirsiniz. Hepinize bol kazançlı ve iyi bir hafta dilerim.